Sayın seyirciler, şimdi kuraklıkla ilgili gelişmeleri konuşmak üzere canlı bağlantıda enerji ve iklim uzmanı Sayın Önder Algedik var. Uzun zamandır kuraklığın gelmekte olduğuna dair uyarılar yapılıyor. Ancak bugün geldiğimiz noktada sorunun çok daha hızlı bir şekilde ve doğrudan yüzleşmek zorunda kaldığımız bir tarafıyla karşı karşıyayız. Acaba bu gerçekten birdenbire mi oldu, yoksa bizim görmezden geldiğimiz önemli işaretler vardı da biz geç mi fark ettik? İşte bütün bu soruların yanıtını almak üzere Sayın Algedik'e dönüyoruz. Evet efendim, soruyu direkt size hemen yönlendirmek istiyorum. Merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ediyorum. Çok önemli bir soru soruyorsunuz. Şimdi Türkiye'de genelde yedi yıl e, kuraklık döngüsü vardı. Biz iki bin yedi iki bin sekizde yaşadık, on üç on dörtte yaşadık. iki bin yirmide bekliyorduk bunu. E, iki bin yirmide bir kuraklık yaşadık. iki bin yirmi birde kuraklık devam etti. yirmi ikide devam etti. yirmi, iki bin yirmi üçte ortalamanın üstünde bir yağış geldi. yirmi dörtte devam etti. yirmi beşte kuraklık devam ediyor. Normalde yedi yılda bir yaşanan şey ve bir yıl, iki yıl süren bir şey neden beş yıl sürdü? Bu çok önemli bir tartışma. Şimdi bir başka nokta, bu, e, biraz evvelki konuşma dinlediğimiz gibi altı ay olan, önce olan bir şey değil. Bakın iki bin yirmi bir yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi İklim değişikliğinin kuraklığı araştırılması için komisyon kurdu. O kadar büyük bir gündem oldu ki siyasete ana gündem oldu ve böyle bir komisyon kuruldu. Dolayısıyla aslına bakarsanız biz, e, iki bin yirmide bir kuraklık geleceğini biliyorduk ve o günden bugüne de kuraklık olduğunu bütün Meteoroloji Genel Müdürlüğü raporlarında görebiliyoruz. Sorun şu, tarımsal kuraklık hidrolojik bir kuraklığa dönüşüyor ve bunun toplumsal bir kuraklığa dönüşme ihtimali çok fazla. Bütün bunların sebebi, kuraklığın sebebi kuraklığa karşı alınması gereken önlemlerin alınmaması ama bu küçük sebep. Büyük sebebi söyleyeyim, kuraklığı arttıran faktörlerin sürekli olarak ittirilmesi diye özetleyebilirim aslına bakarsanız.
Mesela nedir bu faktörler, açmak gerekirse biraz?
Tabii bakın çok basit bir şey. Ee, şu an kuraklıktan bahsediyoruz. Çim sulaması yapıyor belediyeler, değil mi? Ama biz neyi konuşuyoruz? Diş fırçalarken musluğu kapatın dedikçe aslında çocuğumuzun hijyeninden rahatsız olmaya başlıyoruz. Annemizin, dedemizin hijyenine bir şey olacak mı diye korkuyoruz aslına bakarsanız. Mesele oraya mı geldi? Şu an Türkiye'de, e, yüz litre şebekeye su vermek için elli litre su çekiyorsunuz. elli litresini ka-, kaçırıyorsunuz. Kayıp kaçak oluyor. Şimdi bakın, bu kadar kovanın altı delikken sorun diş fırçalarken ki birkaç dakika mıdır, birkaç saniye midir? Bu önemlidir, önemsizdir demiyorum. Bu kişinin sorumluluğudur. Ama asıl önemlisi siz bu kadar kayıp kaçak varken sorunu, e, yurttaşta görmeyin. Çim sularken sorunu yurttaşta görmeyin. Başka bir örnek vereyim. Kentlerde, e, beton mikserleri sokaklarda şu an geziyor değil mi? Kuraklık konuşuyoruz. Şu an Türkiye'de üretilen o için ve bunun beton yapıp kullanılan su, Türkiye'nin on bir su tüketimi kadar. Şimdi siz bu noktada hem asfalt dökeceksiniz, beton dökeceksiniz, kenti kurak, kuraklık Hem çim sulayacaksınız, gerekirse su tüketeceksiniz.
Evet.
Hem kayıp kaçakla, e, halkı zor duruma düşüreceksiniz. Ve dolayısıyla aslına bakarsanız bizim sorunumuz kuraklığın geri gelmesi değil. Kuraklığı arttıran, azdıran politikaların devam etmesi diye özetleyebilirim.
Peki efendim, biliyorsunuz Uşak'ta yaşandı altın madeni nedeniyle Uşak susuz kaldı. Yani günde beş saatlik altı saatlik su verilerek şu anda idare edilmeye çalışılıyor. Bu konuda neler söyleyebilirsiniz? Yani bu altın madenleri giderek bizim memleketimizde kuraklığın daha da artmasına neden olacak mı bu şekilde giderse?
Ee, çok önemli bir soru. Hatta soruyu biraz genişleteyim izin verirseniz.
Lütfen buyurun.
Madencilik bizi ne kadar etkileyecek? Bakın, altın madeni dediğimiz şey aslında üretimde çok ciddi su kullanıyorsunuz. O havuzlarda sıvılaştırma sırasında kullanıyorsunuz. Pek çok şeyde kullanıyorsunuz ve daha da önemlisi altın madeni için normalde orada bir bitki örtüsü varken orayı yok ediyorsunuz. Eskiden orada yağmur suyu sızıp toprak altındaki su rezervini beslerken siz onu kesiyorsunuz. Bu çok kötü bir şey. Ama bir altın madeni dediğiniz şey kilogramlarca altın çıkartan, tonlarca altın çıkartan bir şey. Bu çok ekstrem bir örnek ve kö-, çok kötü bir örnek. Dediğiniz örnek çok doğru. Çok basit bir örnek anlaşılsın. Bakın, belediyeler yol yapıyor değil mi? Mucur, kaya, taş, toprak topluyorlar. Şimdi D S İ raporlarında diyor ki, D S İ raporları iki bin dokuz yılındaki bir raporda şunu söylüyor. Ee, bu taş ocakları yeraltı su rezervleri, akiferleri besleyen yerlerdir ve bu taş ocakları yapılan yerlerde kuraklık başlar. Su, yeraltı su rezervleri zayıflar diyor. Zarar verir diyor. Şimdi Türkiye'de her sene inşaat için ne kadar doğadan maden çalınıyor biliyor musunuz? beş yüz milyon ton. beş yüz milyon ton. Ve bunun kuraklaştırdığı Anadolu'nun yer altını düşünün. Dolayısıyla sorunuza dönecek olursak, altın madeni şu kuraklıkta kapatılması gereken bir şey. Ama kuraklık olmasa da kapatılması gereken bir şey. Ama diğer yandan diğer madenlerin de hızla kapatılması gerekiyor. Yani bizim alt geçit, üst geçit yapmak için yeraltı su rezervlerini öldürmeye hakkımız var mı Defne Hanım? Yok öyle bir dünyamız.
Yok tabii ki. Tabii.
Evet. Dolayısıyla sorun çok doğru. Biz bu soruyu genişletmemiz lazım. Kuraklık konuşuyorsak maden konuşmamamız gerekiyor. Bu, bu, bu ülkenin ayıbıdır.
Peki efendim, önümüzdeki dönemde bizi neler bekliyor? Yani bu kuraklığın bizim hayatlarımıza yansımaları neler olacak? Bir önceki haberde de vardı. Metropollerde artık su kısıntıları başlar mı yakın zamanda sizce?
Ee, şimdi Defne Hanım, aslına bakarsanız e, Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün son iki yıllık kuraklık haritasına baktığınız zaman ülkenin üçte ikisi kurak. Bu tarımsal olarak etkilemiş durumda. Dolayısıyla biz zaten etkileniyoruz. Şimdi biraz evvel hatırlarsınız yedi yılda bir kuraklık gelecek dedim. Şimdi iki bin yirmi sekiz yılına bakmamız lazım. Geriye kaldı iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi.
Ama zaten kuraklıkla mücadele ediyoruz.
Zaten aynen. Dolayısıyla şu an yapılması gereken şey, eğer biz hala e, Banyodaki musluk tartışması yaparsak durumumuz felaket. Bu konuda garanti verebilirim. Ancak e, yazın çim sulamayı bırakmazsak, asfalt beton dökmeyi bırak, bırakırsak, kayıp kaçakla uğraşırsak, çünkü bakın kayıp kaçak meselesi çok böyle roket bilimi falan değil. Bu bahsettiğim şeyin otuz yıl evvel yapılmış olması gerekiyordu. Ama belediyelerimiz bu işi yapmadı. Çok basit bir örnek vereceğim. Şimdi e, kuraklık dediğimiz şey normal bizim beş yüz yetmiş milimetre yağmur yağıyor yılda. Bunu böyle yüzde on altı kuraklık oluyor. yüzde beş altı olduğu zaman kuraklık oluyor. Yani siz yüzde on tasarruf etseniz sudan biraz daha yumuşak geçersiniz. Türkiye şu, şu
Tabii o da var. Bazı önlemlerin alınması birazcık evet dediğiniz gibi yumuşatmaya değer, yeter belki de.
Aynen. Şimdi bu basit mantıklı bir örnek vereceğim. Türkiye'de tükettiğimiz kırk litre suyun ne kadarını tekrar biliyor musunuz? Yani dört litresini geri kullansak bu bahsettiğim yüzde on şeyini e, yumuşatmasını yaşayacağız. Söylüyorum kırkta birini kullanıyoruz. Kırkta biri. Biz bunu niye dörde çıkartamıyoruz? Bunu Meclis Araştırma Komisyonu'na sordurtmuştum. İlgili yetkili yüzde iki buçuktan yüzde beşe çıkartmanın maliyetini iki bin yirmi bir yılında yüz milyon T L dedi. yüz milyon T L. Biz bunu yaparsak bütün kentler bunu rahatlıkla yapabilir. Şu an biraz İstanbul'da bu altyapı var. Biraz Kocaeli'nde var. Diğer kentlerin toplamı Kocaeli bile etmiyor. Durumumuz bu kadar vahim. O, sorunuza dönecek olursak, eğer kuraklığı azdırmaya devam edersek yaşayacağımız şey belli. Ama kuraklığı azdırmak yerine çözüm üretirsek, olması gereken iklim değişikliği kuraklığa rağmen olması gerekeni yaparsak olacak olan belli. Sorun siyaseti, siyasetin meselesi kuraklık meselesi değil. Bu da bizlere düşüyor.
Peki şu anda en acil yapılması gereken şey nedir? Şu anda önümüzdeki tabloya bakarak mesela siz yarın bu karar mekanizmasının başına geçecek olsanız ne yapardınız bu kuraklık konusunda?
Ee, çok teşekkür ediyorum. Yarın geçsem öbürsü gün görevden alınırdım. O yüzden şimdi rahatlıkla söyleyebileyim ne yapabileceğimi. Ee, çim sulamazdım. Ee, inşaatları askıya alırdım. Ağaç kesmeyi yasaklardım. Belediye meclisinden e, asfalt dökmekle ilgili bütün kararları kaldırırdım. E, toplu taşımayı ücretsiz yapardım. Sokakları çocuklara, kadınlara, gençlere açardım. Görün bakalım su tüketimimiz artar, mutluluğumuz da artar.
Peki efendim, çok teşekkür ederiz değerlendirmeleriniz için. İyi akşamlar diliyorum.
Çok sağ olun. İyi akşamlar.